العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لا تبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. العين تناديني فدعيني أماه دعيني.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugün çok önemli bir konu üzerine duracağız. Özellikle bulunduğumuz şu zaman içerisinde işte koronavirüsüdür, salgındır, vebadır, taundur ortaya çıktıktan sonra sosyal medyada her geçen gün Peygamber aleyhissalatü vesselam'a atfedilen, peygamber adına atılan yalanlar, dolanlar, yok biri peygamberin rüyasında görmüş, yok şöyle şöyle görülmüş, böyle görülmüş veya efendim bir münafık kalkıyor dini istismar etmek, İslam'ın sırtından para kazanma girişimlerinde bulunuyor. Peygamber şu duayı şu şekilde okumuş, şöyle yapmış, biz hazırlamışız, etmişiz, eylemişiz. Veya bir deli, bir şizofren, bir ruh hastası diyor ki manevi alemde ben Peygamber aleyhissalatü vesselam'la görüşüyorum. Peygamber şunu emretti, vebadan şu şekilde korunursunuz. Efendim sumak yiyin, efendim işte kabak yiyin, efendim yok balı şununla karıştırın, böyle yiyin. Peygamber böyle emir buyurdu, peygamber şöyle buyurdu. Hatta sosyal medyada bu tarz çıkan videolara baktığınız zaman Allah muhafaza milyonlar izleniyor. Çünkü insanlar çaresiz kalmış. İnsanoğlu Müslüman bir insan ya bu kadar Allahu Teala bela ve musibetleri üzerimize yağdırıyor. Allahu Teala bizden cumayı aldı. Allahu Teala bizden vakit namazlarını aldı. Allahu Teala bizden sohbetleri aldı. Allahu Teala bizden bütün maneviyatı aldı. Yerini korku ve endişeye bırakmış. Yatsıdan sonra insanlar kalkıyor, balkonlara çıkıyor, alkış çekiyor, ıslık çalıyor. Biri demiyor ki biz Allahu Teala'yı tekbirlerle, tahlillerle, Allahu Teala istiğfarlarla Rabbimize niyaz edelim, Rabbimize yönelelim, onun için ibadette bulunalım. Allahu Teala'dan bu belaların ve musibetlerin üzerimizden kalkması için bir hareket içerisine girelim demiyorlar. Efendim neymiş Batı'nın, Avrupa'nın, Amerikan veya Çinlilerin yaptığı hastalık olarak işte neymiş? Efendim sağlık görevlilerine destek veriyoruz. Hadi ıslık çalalım, hadi alkış tutalım. Bunlar da hep şeytanın hoşnut olduğu batıl fiillerdir. Ondan dolayı Allahu Teala nasip ederse biz de bugün Rabbim bize vakit verir de nasip verirse inşallah biz de bu mühleti güzel değerlendirmeyi düşünüyorum. Peygamber aleyhissalatü vesselam Sahih Buhari ve Müslim'de tabir caizse müttefikun aleyhin aynı kaza tevatür olan hadislerinden özellikle peygambere yalan isnat etmek, istiyorsanız uydurma zayıf hadisler üzerinden yani mevdu hadisleri sahihmiş gibi insanlara göstererek Peygamber aleyhissalatü vesselam söylemediği bir şey peygambere atfetmek, velev ki peygamberin hasen olan veya sahih olan veya sünnete yeri olan gayri matlu vahiy olan bir emrini inkar etmek veya bir deli kadın çıkıyordu efendim ki gece rüyasında Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı görmüş. Peygamberimiz demiş ki efendim sumağı şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız, ümmetime söyle koronavirüsünün tedbiri, önlemi budur diyecek. Sonra alim kılıklı Böyle fare bıyıklı insanlar çıkacak. Efendim benim akrabamdır, şöyle dedi, böyle dedi diyerek insanları galyana getirecek. Sonra da bunu böyle baharatçılar rant kapısına çevirecek. Kilosu 10 TL iken olacak 40 TL. İşte efendim her şey bir fırsata dönecek. Bunun gibi batıl fiilleri dinmiş gibi, İslam'danmış gibi sum'aşa sanki Peygamber aleyhissalatü vesselam artık gaybi alemden insanlara vahiy indiriyor, insanlara emirler yağdırıyormuş gibi gösteren insanlar çıkıyor. Ve bunların hepsinin batıl, hepsinin İslam'da bir mesnedinin olmadığını, dinde yerinin bulunmadığını, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın rüyada görmek kişiyi bağlar, hiçbir zaman bu ümmeti bağlamaz. Ve aynı keza Muhammed aleyhissalatü vesselam sahih hadislerinde benim suretimde, benim şeklimde, benim vasfımla diyor şeytan benim kılığıma giremez. Hatta bir kısım ulema diyor ki şeytan Peygamber aleyhissalatü vesselam asli vasfıyla, asli yüz şekliyle kimseye görünmez ama Peygamber aleyhissalatü vesselam diye kendini farklı şekillerde insanlara lanse edebilir ve bununla insanları aldatabilir diyorlar. Bunun örneklerini de çok gördüm. Geçmişte gelip de hocam ben Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı rüyamda gördüm. Resulullah nasıldı? Vallahi bıyığı yoktu, sakalı yoktu, sinek kaydı, bir tıraş yapmıştı, şöyleydi, kot pantolon giymişti gibi diyenler de duydum. Kalkıp Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendi Hazretlerin birebiri aynısıydı. Biraz sakalında değişiklik vardı. Al birini koy ötekini diyenler de gördüm. Bunların hepsinin sünnette yeri yok. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam en önemlisi Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı görenler sahabedir. Sahabe dışında kimse Peygamber aleyhissalatü vesselam asli yüzüyle görme şansı çok zayıftır. Peygamber aleyhissalatü vesselam asli yüzüyle gören bir insanın da ne kadar onu gördüğü de meçhuldür. Onun için Allahu Teala nasip ederse bugün Muhtasari Buhari'de Fethül Bari şerhinde Hacer el-Askalani'nin şerh ettiği Sahih Buhari şerhinden Fethül Bari'den özellikle imam babında Peygamber ilim babında Peygamber aleyhissalatü vesselam adına yalan uydurmanın günahı. El babu ismu men kezebe aleyya nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatü vesselama yalan isnatta bulunmak veya yanlış bilgi vermek veya Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bize ulaşmış olan müteber bir sünneti inkar etmenin günahı, haramlığı konusunu işleyeceğiz. Bu çok önemli çünkü bugünlerde özellikle son zamanlarda sosyal medyaya kardeşlerime baktığım zaman sürekli sağda solda Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu, Peygamberimiz böyle buyurdu. Hiçbir kaynak yok, hiçbir rivayet yok, 7 hadis imamında yok, 8 hadis imamında yok, 9 hadis imamında yok. Hiç kimse bunu rivayet etmemiş. Bir adam meçhulde bir kitap yazmış, belki bir fasık, bir zalim, belki bir dönme, belki bir rıfazi, belki bir dürzi veya belki bir Yahudi. İşte Peygamber aleyhissalatü vesselam adına yalan uydurulmuş hadisleri yazıyor. Bunlar da sanki Resulullah aleyhissalatü vesselam bunu söylemiş gibi sağda solda söyler duruma gelir ki bunun büyük bir vebali ve mesuliyeti vardır. Ondan dolayı ben Allah ve Resulüne iman eden, gerçekten Allah'tan korkan ve Peygamber aleyhissalatü vesselama karşı bir hürmet gösteren, Nebi aleyhissalatü vesselam'ı Allah'ın Resulü kabul eden ve Peygamberi önemseyen her Müslümanın bu sohbeti ciddiye alıp bundan sonraki Buna göre dikkatli bir şekilde uygulaması gerektiğini düşünüyorum. Eğer bir Müslüman bu sohbeti dinledikten sonra hala uyduruk hadisleri, hiçbir senedi ve mesnedi olmayan hadisleri sağda solda yaymaya başlıyorsa o peygambere iftira atıyordur. Peygamber aleyhissalatü vesselam adına yalan konuşuyordur. O zaman bu hadislerin muhatabı da o olur. Nitekim an Rabi İbni Hiraş radıyallahu anhu yekulu semi'tu Aliyen keremullahul vecih. Diyor ki ben Hazreti Ali'den şöyle bir hadis rivayet olundu. Hazreti Ali bize şunu anlattı. Yekulu kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. O da dedi ki Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. La tekzibu aleyya, benden bak, la tekzibu aleyya fe innehu men kezebe aleyya felyelicun nar diyor. Benim ağzımdan yalan uydurmayınız. Benim söylemediğim bir sözü bana atfetmeyin. Benim yapmadığım bir namazı bana atfetmeyin. Benim hiçbir şekilde uygulamadığım bir şeyi peygamber yaptı diyerek benim adıma yalan uydurmayın. Kim benim ağzımdan, yani bunu Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu, aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu, peygamber böyle emretti diyerek konuşacak olursa Allah o kimse uydurursa cehenneme girsin ki bu Peygamber aleyhissalatü vesselam ona beduasıdır. Nebi aleyhissalatü vesselam la tekzibu aleyya fe innehu men kezebe aleyya felyelicun nar. Neden Peygamber aleyhissalatü vesselam böyle bir şey söylesin? Benim ağzımdan yalan uydurmayınız. Kim benim ağzımdan yalan uydurursa cehenneme girsin, cehennemlik olsun. Tabiri caizse Nebi aleyhissalatü vesselam beddua ediyor. İşte burada
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Şırnak ilimize bağlı Cizre ilçemizde ikamet eden ve uzaktan akrabamız namaz ve niyazında olan bir hanımefendi. Bu Recep ayında iki defa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında görüyor ve rüyasını bizzat imam olarak bana anlattı. Ve bana dedi ki lütfen bu rüyayı herkese anlatın ve paylaşın çünkü Hazreti Muhammed'in emri ve tavsiyesidir. Değerli kardeşlerim, rüyayı anlattığı şekilde kaleme aldım yanlış bir şey olmasın diye ve birinci rüyasında Recep ayının ilk cuma akşamı yani Ragaib Kandili gecesinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cudi Dağı'nda Hazreti Nuh aleyhisselamın gemisinin karaya oturduğu yerde bir oda gibi bir yapı gördüm. Ve içeriye girdim. Baktım Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem orada. Bembeyaz bir elbiseye bürünmüş, beyaz bir sakallı ve parlayan bir yüz olarak gördüm.
Bana dedi ki, kızım, bu hastalık ve virüs gayrimüslimlerden geldi ve dünyaya yayılıyor. Sen söylediklerimi dinle ve herkese söyle ve paylaşın. Daha ümmetime bulaşıp perişan olmadan. Ve dedi, bu virüsün dermanı ve ilacı sumaktır değerli kardeşlerim. Bu virüsün, yani korona virüsünün ilacı, dermanı sumaktır. Suyun içine biraz sumak atıp karıştırın ve için. Allah'ın izniyle hasta olan şifa olur, hasta olmayan da hastalık tutmaz. Dedim ya Resulallah, gayrimüslimlere de mi söyleyelim? Evet dedi. Çünkü bu hastalık onlarda kesilirse ümmetime de gelmez ve bulaşmaz. Ayrıca onların da bazılarına hidayete sebep olur. Ve sonra uyandım. Kendi kendime ne yapayım dedim. Kime söylesem de inanmazlar ve bu bir rüyadır deyip itibar etmezler. İkinci rüya. Bu sefer Miraç Kandili gecesinde tekrar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cudi Dağı'nın aynı yerde ve aynı şekilde gördüm. Bu sefer bana kızgındı ve bana niçin bu virüsün ilacı insanlara söylemedin, paylaşmadın ve bu virüsün salgını ümmete yayıldı. Dedim ya Resulallah, kime söylesem de inanmazlar, bundan dolayı çekindim, söyleyemedim. Bana dedi, herhalde sen de inanmıyorsun ve bak da gör. Baktım, bir elinde sumaklı su dolu bir sürahi, diğer elinde bir kor ateş ve o odada iki hasta bulunuyor. Ve bana bak gör dedi. Her iki hastaya birer bardak sumakla karıştırılmış ve su verdi ve içtiler. Baktım ikisi de hemen iyileştiler. Bana dönerek şimdi inandın mı dedi. Ve herkese söyleyin, çünkü bu hastalık sumaktan başka şeylerle geçmez.